O yalan, bu yalan. Bizi mi buldu bu yılan? Ateşi yaktık ortaya, anlatmaya başladık. İşte anlatacağımız şeylerin hepsine böyle başlıyoruz. Yine bir gün bir yerlerde bir masal yolculuğuna çıkarken yolumuz sizlerle kesişti. Peki bugünkü masalımızın adı neydi? Bugünkü masalımızın adı Sesini Kaybeden Orman. Çok uzak diyarlarda kavak ağaçlarının, çam ağaçlarının, ladinlerin olduğu kocaman bir orman varmış. Bu ormanda köylüler birbirleriyle mutlu, mesut yaşar giderlermiş. Kimsenin kimseye bir garezi olmazmış. Herkes kendi işinde gücündeymiş. Bu ormanın bir de bir özelliği varmış. Bu ormandaki ağaçlar gece olunca güneşi evine gönderip toprakla köklerini buluştururlar ve türkü söylemeye başlarlarmış. Öyle ki köyün uyumayan bebeleri geceleri bu türkülerle uyurlarmış. Köylüler ellerini şöyle kafalarının arkalarını yaslar, bu türkülerle çok uzak diyarlara yolculuk ederlermiş. İşte bu köy burada dura dursun, ormanı da bir kenara koyalım. Bu ormanın yine orta yerinde yaşlıca bir çift yaşarmış. Bu çift birbirlerini çok severlermiş. Bugüne kadar hiçbir sorunları da olmamış. Sadece bir tanesi hariç. O da evlat sahibi olamamakmış. O kadar çok istemişler, o kadar çok dilemişler ki bir evlatlarının olmasını, ama Kadir Mevlam nasip etmemiş. Gel zaman git zaman. Sıcak akşamların birinde yaşlıca adam su içmek için mutfağa doğru ilerlemiş. Bakır testisini almış, bardağına doldurmuş. Tam o an puf! Bakır tepsinin içinden sakalı uzun, küçücük bir adamcık çıkıvermiş. Bu adamın sakalı o kadar uzun, o kadar beyazmış ki gecenin karanlığını birden aydınlatıvermiş. Adam korkudan irkilmiş, geriye doğru kaçmış. Bu yaşlı adamsa, o testiden çıkan adamsa, "Korkma evlat, benden sana zarar gelmez. Ben senin derdini biliyorum. Derdinin dermanını da biliyorum. Sana onun için geldim," demiş. Adam önce ne olduğunu anlamasa da dikkatlice yaşlı adamı dinlemeye devam etmiş. Senin derdinin dermanı ormandadır. Ormana şafak vaktinde gideceksin. Sessizce ormandan içeri girip ulu çınarın yanındaki elma ağacını bulacaksın. Elma ağacında duran mor elmayı alacaksın. Eve getirip eşinle üleşip yiyeceksin. İşte ondan sonra bir evlat sahibi olacaksın. Adam bunu söyler söylemez ortadan bir anda kayboluvermiş.
Bizim adamcağız da ne yapsın? Hemen koşarak karısının yanına gitmiş. Olanları ona bir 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 anlatmış. Eh, bunlar zaten yıllardır evlat sahibi olmayı istiyorlarmış. Her yolu denemişler, olmamış. E, bu yolu da deneyelim demişler. Ertesi gün şafak vaktinde adam hazırlanmış. Karısı heyecanlı bir bekleyişte. Nerenin yolunu tutmuş? Ormanın yolunu tutmuş. O kadar sessizce girmiş ki ormandan içeri. Hayvanların hiçbirini ürkütmemek, incitmemek için parmak uçlarında ilerlemiş, ilerlemiş, ilerlemiş. Ve işte orada Ulu Çınar'ı bulmuş. Ulu Çınar'ın yanındaki elma ağacını da bulmuş. Hemen yanındaki mumu yakmış ve elmalara bakmış. Kırmızı elma, kırmızı elma, kırmızı elma. Orada işte gördüm mor elma. Hemen almış mor elmayı eline, heybesine koyacakken gecenin karanlığını ikiye bölen bir şahin kanatlarını çırpmış ve adamın elinden elmayı kaptığı gibi tekrar göğe yükselmiş. Adamcağız çaresiz boynunu eğmiş. Demek ki nasibim değilmiş deyip evinin yolunu tutmuş. Karısı adamı heyecanlı bir şekilde beklemiş. Adam kapıdan içeri girmiş. Kadın adamın elmayı uzatacağını düşünürken adam olanları anlatmış. Kadın üzülmüş üzülmesine ama o da adam gibi nasibimiz değilmiş bey demiş. Ama denemekten vazgeçmemişler. Ertesi gün şafak vaktinde adamcağız tekrar ormanın yolunu tutmuş. Yine aynı şekilde parmak uçlarında sessiz sessiz, hiçbir hayvanı ürkütmeden, ağaçların yapraklarının hışırtı sesinden daha sessiz bir şekilde uluçuların yanına varmış. Tam elma ağacından elmayı alacakken elmaya doğru ilerleyen minicik, ufacık bir tırtılcık görmüş. Adamın yüreği buna nasıl dayansın? Bugün de de bizim nasibimiz değil. Bugün de tırtılın nasibi demiş. Ve varmış dönmüş evine. Yine eşi onu heyecanlı beklemiş, adam olanları anlatmış. Kadıncağız, haklısın bey, bizim nasibimiz değilmiş. İnşallah başka sefere demiş. Ertesi gün olmuş, adam denemekten vazgeçmemiş. Tekrar şafak vaktinde yola düşmüş, sessiz sessiz ormana gitmiş, Ulu Çınar'ın yanına varmış, Ulu Çınar'ın yanındaki elma ağacındaki mor elmaya uzanmış. Sizce alabilmiş mi? Almış. Almış ve o güzelim, o mor elmayı heybesine koymuş. Doğruca evin yolunu tutmuş. Yalnız giderken elmayı almanın heyecanıyla o elinde karanlığı aydınlatmak için tuttuğu mum var ya, işte o mum yanlışlıkla bir parçası, o mumun alevinden bir parçası yanlışlıkla o söğüt dalının saçlarına dolanmış. Adamcağız da heyecandan bunu fark etmemiş.
Bizim adam eve vara dursun, o söğüdün saçlarındaki kıvılcım ormanın büyük bir bölümünün yanmasına sebep olmuş. Sabah köylüler kalktığında pencerelerinden, kapı eşiklerinden duman ve is kokusu gelmiş. Ormandaki ağaçlar da insana o kadar kızmış ki artık türkü söylemeyi bırakmış, küsmüş. Ormandan ses çıkmıyormuş artık. Bizim adamla kadın da elmayı aynen yaşlı adamın dediği gibi bölüşmüşler. Kadın bir süre sonra hamile kalmış. Ama adamcağız ormana olanlardan dolayı kendini o kadar suçlu hissetmiş ki karısının hamile olmasına, yıllardır bekledikleri bebek haberine bile sevinememiş. Aklına bir gece yine bu düşüncelerle zihni karma karışıkken mutfaktaki testi gelmiş. Hemen koşmuş testinin yanına. Testiden bir bardak su dolduracakken puf! O sakalı uzun, gecenin karanlığını aydınlatan minicik adamcağız belirivermiş. Olanları biliyorum evlat. Beni bunun için istedin. Benden fikir mi almak istedin? O zaman dinle beni. Bahçendeki fidanları tek tek al, yarın şafak vaktinde ormana götür dik. Sonra onları bir güzel sula. Sonrası haktandır. Adam yaşlı adamdan dinledikleriyle çok heyecanlanmış. Hemen ertesi sabah bahçesindeki bütün fidanları sökmüş, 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 toplamış, toplamış, toplamış. Oradan köylünün birinden bulduğu at arabasıyla beraber yüklemiş ve ormanın yolunu tutmuş. Ormanda onları akşama kadar bir güzel ekmiş, dikmiş, sevmiş, konuşmuş. Ama o kadar üzüntülüymüş ki o fidanların her birini ekerken gözyaşları ilmek ilmek yüzünden aşağı inmiş. Tam bütün işleri bittiği sırada gök gürlemiş. Ama nasıl bir gürültü! Yağmur başlamış. Fidanların üstüne bereket yağmış. Tam o anda o testiden çıkan adam vardı ya, hani sakalı uzun, gecenin karanlığını aydınlatan minicik adam. O adam belirivermiş. Evlat, bebeğin dünyaya geliyor. Koş, burada ne işin var? Haydi bitir işini demesiyle beraber bizim o minicik uzun sakallı gecenin karanlığını aydın, sakalıyla aydınlatan adam var ya, işte o adam kocaman kanatlarıyla bir zümrüdü anka kuşuna dönmüş. Ve bizim adamcağız zümrüdü anka kuşunun sırtına binmiş, uçup bir kuş uçumuyla eve varmışlar. Bir bebekleri dünyaya gelmiş ve bu bebeklerine Fidan adını vermişler. İşte adam bebeğini alıp da kucağına Kokladığında o ormandaki türlü türlü ağaçların kokusunu içine çekermiş. O günden sonra bizim yaşlı adamımızla kadınımız mutlu mesut yaşamaya başlamışlar. Ha, orman mı ne olmuş? Ormanın insanoğluyla küslüğü dinmiş. Dindikten sonra o güzelim türkülerini söylemeye, o ufacık bebekleri uyutmaya devam etmiş. Bir başka masalda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.